Evet arkadaşlar, Tavuk Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Bugün civcivlerimiz için doğal organik bir karışım hazırladık. Bunu sizlere göstereceğim. Burada tavuklarımızın doğal köy yumurtasını soyup ince bulgurla karıştıracağız ve yeni çıkan civcivlerimize vereceğiz. Yumurtalarımızı güzelce ezip karışımımızı hazırladık. Şimdi bu karışımı civcivlerimize vereceğiz. Civcivlerimizin yanına geldik. Şimdi bu karışımı böyle pay edeceğiz ve nasıl yediklerini göreceksiniz. Şu arkada da civcivlerimiz var. Şimdi anneleri onları çağırıyor. Tabi bu tarafta da piliçlerimiz, yarkalarımız var. Bunlar da kendi ürünlerimiz. altmış altmışa yakın yarkamız var. Karışık şeklinde. Bunlar da kendi üretimim. Onlara da birazdan yemlerini vereceğim. Bunlar üç gün oldu arkadaşlar yumurtadan çıkalı. İkisini de aynı yere koydum. Hiç kavga da etmiyorlar. Gayet güzel bir şekilde anlaşıyorlar. Civcivlerimiz bu karışımla doğal köy yumurtası, bol proteinli, büyümelerine hızlandıracaktır arkadaşlar. Şurada da bir siyah civcivimiz hemen yumurtanın sarısını yiyor. Anne tavuk. Bol bol koyacağım arkadaşlar buraya. Bunlar gün içinde de yesinler. Hatta şuradaki tasımıza da dolduralım. Buna da anne tavuklar yesin. Bol bol döküyorum arkadaşlar. Bol bol. Komşunun bahçesine bir tane tavuğumuz kaçmış. Bu da Amerikan mavici. Birazcık atayım yesin.
Tabii buradakiler acıkmışlar. Şimdi buradaki civcivlerimizi de böyle serpiştireceğim. Tabii bunlar da acıktılar. Bakın bakın nasıl kapıyorlar. Bunları da pay ettim. Ama biraz sonra bunlara da birazcık buğday vereceğim. Şu şekilde bir alanları var. Üstünü de telle kapadım çünkü kargalar zarar veriyor arkadaşlar. Kargalar geliyor. Kafalarını koparıyor hayvanların ve öldürüyor. O yüzden üstüne telle kapadık. Şimdilik geçici olarak tabii ki. İleride büyük kümes yapımı, yapımını da hep birlikte yapacağız. Suluklarını da değiştireyim. Artık mavici Americano. Gayet güzel anlaşıyorlar arkadaşlar. Hiç kavga etmiyorlar. Türkanlar var. Karışık köy civcivi. Sussex tavuğumuz. Astrolop tavuğumuzla birlikte. Güzel civcivleri. Artık bunlar aile oldular. Bu şekilde yaşamaya alışacaklar. Şimdi de suluklarını dolduracağım. Balla karışık suluklarını dolduracağım. Bal tabii önemli. Civcivlere hem pekmez sularına karıştırıyoruz hem de bal. Bu onlara enerji veriyor tabii ki. Gelişimleri için de iyi bir destek oluyor.
Evet arkadaşlar, ballı sularını da bu şekilde getirdim. Koydum. Civcivlerimiz suluklarını da içsinler. Bu şekilde büyüyüp gelişim sağlayacaklar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Sizlere civcivlerimi gösterdim. Ve onlara doğal proteinli bir karışım hazırladık. Siz de evler, evlerinizde, küme, kümeslerinizdeki tavuklara böyle karışımlar hazırlayarak onların büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Bunlar zaten bir aya, bir aya kadar büyük oranda büyüme göstereceklerdir. İki anne de gayet aile yavrulara bakıyor. Kavgasız bir şekilde. Şimdilik videonun sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.